AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar, x bir tam sayıdır. Bu tip sorularda ifadeleri alt alta toplayalım. Amacımız eksi 4x ve artı 4x'ten kurtulmak. Sol tarafta iki basamaklı AB sayısı, sol tarafta iki basamaklı BA sayısı. 10A, 1A daha 11A yaptı. 1B, 10B daha 11B yaptı. Dikkat edersek 44 ve 88'in toplamı bize 132'yi veriyor. 11'in ortak çarpan parantezine aldığımızda A artı B 11 çarpı 12 olarak bulunur. Yani A artı B toplamının 12'ye eşit olduğunu göreceğiz buradan. Benim elimdeki verilere göre A ve B'ye değerler vermem gerekiyor. A sayısına 9 verirsem B sayısı 3, 8, 4, devam ettiriyorum 7, 5, 6, 6 ve 5, 7, devam ediyorum 4, 8 ve 3, 9 biçiminde olacak. Yani AB sayısı eşittir 44 eksi 4x. Burada 44 sayısı çift bir sayı. 4x çift bir sayı. Çünkü x bir tam sayı. 93 verirsem bu benim bir işime yaramayacaktır. Neden? Çünkü 93 tek bir sayı. 84 verirsem 84 eşittir 44 eksi 4x dersem x sayısı buradan eksi 10 olursa işime yarar. Aynı zamanda 75 tek işime yaramaz. 66'yı yazdığımda 44 eksi 4x ifadesinde x'i bir tam sayı olarak bulamayacağım için işime yaramayacaktır. 57 tek bir sayı işime yaramayacak ve 48. 48'i deneyelim. 44 eksi 4x'ten x sayısına eksi 1 değerini verirsem burada sonucu 48 yapmak için yeterli olacaktır. 39 da tek olduğu için işime yaramaz. X'in alabileceği değerler eksi 10 ve eksi 1, toplamları eksi 11'i verecektir.